Kaç tane okyanus var? Kaç tane?
Bilmiyorum.
Hadi söyle. Biliyorsun sen kaç tane okyanus olduğunu.
Üç tane.
Evet, üç tane.
Köpek balıkları böyle.
Evet. Peki o okyanusların isimleri ne? Büyük Okyanus, Hint Okyanusu, Atlas Okyanusu, değil mi? Peki dünyanın en soğuk yeri neresiydi Eylül? Bak en aşağıda.
B. B.
Antarktika.
B.
Söyle bakayım. Hadi şimdi o zaman notaları.
Benim anne. Benim anne. Anne.
Tamam, şimdi notaları söyleyelim.
Anne.
Do,
Bana anne.
re,
Bana anne.